Ama gençler. Ama gençler
Video, VideoCUK'ta izlenir. Cuk.
Dağla benim. Hak etti ben.
İlahi Azrail, sen adamı öldürürsün.
Bunlar sıla falan o kadar güzel olur.
Arada tabii canım.
Evet, tabii ya.
Herhalde.
Günaydın. Sabah sabah hararetli viyadükler çekilecek, yollar çekilecek.
Biraz geri git abi. Kaçtı ya.
Günaydın Devran'a.
Günaydın abi.
Hani mesela
Günaydın efendim. Umarım yüzüm görünüyordur.
Görünüyor.
Son abi, sonlardayım. Arası. Çekeni de gördü. Tekrar görüşmek üzere.
Video, VideoCUK'ta izlenir. Cuk unutma.